Herkese hayırlı sabahlar. 8 Eylül Pazartesi günü yeni bir haftaya başlıyoruz. Bayağı da bir hareketli haftaya başlıyoruz. Yani gene Merkez Bankası faiz kararı. Tabii öbür tarafta siyasetin gölgesi. İşler biraz karışık. Kritik bir hafta, kritik bir Eylül. Daha önce de hatırlarsanız Eylül'ü konuşurken Eylül'ün çok kritik bir ay olduğunu hem faiz kararı açısından Ağustos ayı enflasyon açıklandı biliyorsunuz. Enflasyon biraz beklentinin üzerinde geldi, biraz moral bozdu. Faiz ne kadar indirilir derken öbür taraftan CHP'nin İstanbul İl Teşkilatı'na kayyum atanması, CHP'nin tekrardan karışması, 15 Eylül'de Kılıçdaroğlu davası, bu davanın sonuçları, CHP kurultayı da iptal edilir mi gibi gibi bir sürü sorunun, bilinmezliğin olduğu bir döneme girdik Eylül'de. Girerken de şunu konuştuk hatırlarsanız Eylül'de. Hani sonuçta kritik bir dönem. Türkiye'de kimse ne olacağını bilemez. Yani hani ben şu anda siyasi olayların nereye evrileceğini bilemem. Zaten daha Eylül'e girerken geçen hafta İstanbul İl Yönetimine kayyum atanacağını da kimse tahmin etmiyordu. Bir anda olan bir şey ve bir anda borsada 11.600'lerden gelen sert bir düzeltme. Ama özellikle hatırlarsanız 11.600'lerdeyken borsada şunu söylüyorduk. Uyarılarda bulunuyorduk. Yani hani hızlı yükseldik, artık buralarda dikkatli olmak lazım. Kısa vadeli girecekler için belki çok doğru bir yer değil. Kar alınabilir bir miktar ama trendde bir bozulma yok. 11.200'lere bir düzeltme yapabiliriz. Bu çok normal. 11.200'ün altında daha farklı olur. O zaman trendin dönüp dönmediğini konuşuruz diyorduk. Tabii 11.600'lerden gelen bir düzeltme vardı 200'lere kadar. Enflasyon biraz moralleri bozdu o gün. Arkadan da CHP İstanbul İl Teşkilatı'na kayyum atanınca bir anda bambaşka bir piyasaya uyandık ve denklemler gene değişti her zamanki gibi. Tabii borsanın bu düşüşleri de önümüzdeki dönem için fırsatlar yaratıyor. Geçen sefer de 9400'lere geldiğinde hatırlarsanız oradan çok güzel bir yükseliş sağladı. Tabii bu şey yani devamlı içeride kalan, devamlı pozisyon taşıyan bir adam için gerçekten çok zor süreçler. Hiç hareket etmeyen, hiç aksiyon almayan, sadece alıp hiç satmayan, sat tuşu olmayan yatırımcılar için çok zor bir piyasa Türkiye piyasası. Ama alıp satmak, dengeli iş yapmayı seven adam içinse birçok fırsatlar barındırıyor. Altına ve gümüşe bakacağız. Altın ve gümüşte özellikle gümüş tarafında biraz bir zayıflık var. Gümüşte bir hafif bir düzeltme gelir mi? Altında trend nereye gidiyor? Dünyada ons altın bacağında hatırlarsanız 8-9 gün önce bir acil yayın çıkmış. Kırılımın başladığını söylemiştik. 4-5 aydır dinleniyordu. Altında artık 3440 dolar, 3450 dolar üzerinde olduğu sürece nereye gideceğini bilemeyiz. 3650, 3700'ler ilk durak.
3650 dolar civarı. Ama 3950-4000 dolar bandına doğru da Eylül-Ekim 2 ay boyunca devam etme ihtimali var. Fakat buralarda bir düzeltme gelme ihtimali de var. Şimdi ona bakacağız. Ama Türkiye tarafında gram altın yatırımcısı çok daha avantajlı. Niye çok daha avantajlı? Çünkü ons bacağında dünyada zaten güzel bir rally var ons bacağı tarafında. İşin dolar bacağı tarafında da evet her seferinde rezervi harcıyoruz. Her seferinde doları tutuyoruz. Doğru. Ama yarın öbürsü günde bu dolar TL olması gereken yerlere geldiği zaman o zaman dünyada ons altın fiyatlarında bir düzeltme gelse dahi gram altın tarafı dolar TL'den beslenecektir. O yüzden biz hatırlarsanız hani altın dinlenir, altın buralarda yavaşlar derken bile hep şunu söyledik. Portföyünüzde hiçbir zaman gram altını bozmayın dedik. Çünkü gram altın dolar TL bu seviyede kaldığı sürece her zaman gram altın alınır. Ons altında yarın öbürsü gün %4'lük %5'lik bir düzeltme gelse dahi çok bir şey ifade etmez. Özellikle altın tarafı ve gümüş tarafı sağ tarafta. Şimdi trend gayet dik açıyla çıkıyor. 3250 dolar 3450 dolar arasında bir sıkışma vardı. Bu sıkışmayı da şuradaki yaklaşık 200 dolarlık hareketi 3450'nin kırılmasıyla beraber aşağı yukarı burada çanak hedefi 3650 dolarlar. 3650 dolara kadar bu hareketin devam etme potansiyeli var. Tabi buradaki risk ne kısa vadede? Altın fiyatları son 10 günde çok dik açıyla bir çıkış yaptığı için kısa vadede tabi hani bir ortalamalara doğru bir düzeltme gelir mi çekincesi. Fakat şu anda trendde bir bozulma yok. Kısa vade 3650 dolar ilk hedefi. Daha kısa vadeli grafiklere indiğimiz zaman işte yarım saatliklere daha kısa vadeli trade edenler için burada şöyle bir çıkış kanal trendi yarım saatliklerde. Kısa vade şurada 3580 dolar. Zaten bakın kırdıktan sonra buraya doğru bir retest alıyor sabah saatlerine tekrar buradan. Yani gün içinde kısa vadede 3580 dolar ve 3560 dolar altına gelmediği sürece hala daha 3650 dolar potansiyelini taşımaya devam ediyor. Özellikle son bir aydır biliyorsunuz gümüş daha kuvvetliydi. Son dönemde ama altın biraz daha kuvvetlendi. Gümüş biraz son 4 gündür burada biraz bir patinaj çekiyor. Ortalamalar 40'ta kaldı. Gümüşe baktığınız zaman da kısa vadeli orada da söyleyebileceğimiz şey hani biraz daha böyle 30 dakikalıklara kısa vadelilere indiğimizde 40.40 ve 40.17 dolar Aşağı kırılmadığı sürece burada da bir sıkıntı yok. Yukarıda da kısa vade en önemli direnç bölgesi de 41.40 olarak gözüküyor. Bu daha kısa vadeli trade bölgesi. Şimdi özellikle Amerika tarafında Cuma günü bayağı bir hareketlilik vardı S&P tarafında. S&P tarafında şu 6520 seviyesinin üzerine bir attık. Sonra buradan bir kar satışı geldi. Ama sabahleyin future'larda gene pozitif bir ABD vadelileri var. S&P tarafında özellikle orta vadede çok önemli bir bölge 6366 oldu artık. Yani Amerika borsalarında 6366 bölgesi aşağı doğru kırılmadığı sürece çok büyük bir sıkıntı yok. Şimdi gördüğünüz gibi XBank tarafı 15.600'lerin altında zaten sert bir satış yedi. En çok bankacılık satışı yemişti o dönemde. 2 günde %10'a yakın satış yediler. Sonra bir Perşembe Cuma tepki vermeye çalıştık. Bir kere bankacılık endeksi 15.675 kırılan önemli desteğin altında kaldığı sürece bunlar bir tepki olarak görülür. Borsa tarafına baktığınız zamansa 11.600'lerden gelen düzeltme normalde 20 günlük ortalama 11.200'lerin altına gelmesini çok istemezdik ki bu olayla beraber sert satış 10.600'e buradan bir tepki veriyor ama tepki yetersiz. 20 günlük ortalama 11.085'te kaldı. Aşağıda 10.600 bu hafta çok önemli bir destek. 10.600 desteğinin önemli olduğu bölgede bir alt tarafta ise 10.380 bölgesi var. Kısa vade bizim için 10.600'ün üzerinde kalıcılık çok önemli olacak. Burayı korursak en azından 400'lere doğru sarkma potansiyelimizi ortadan kaldıracağız. Yukarı doğru hareketlerde 11.100 bölgesi bu hafta bu haber akışı bitene kadar bence direnç olacak. Piyasa gördüğünüz gibi 15 Eylül sürecine ortalamaların altında girecek gibi gözüküyor. Şimdi biraz daha alt periyotlara indiğimiz zaman şunu görüyoruz. <clears throat> Bir kere 10.600'ün ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Çünkü burada geçen hafta ana destek hattı 10.600'dü. Aşağıda 10.600'ün altında iki tane bölge var. Birisi 10.486 ama diğeri 10.388 bölgesi. Burada şu sert satıştan sonra bir bekleme içine gireceğiz gibi gözüküyor. O yüzden bence bu hafta çok acele etmeden büyük oyuncular da 15 Eylül kararını görmek isteyeceklerdir. Tekrar ediyorum, ondan önce bir haber akışı gelirse olumlu, piyasa yukarıya doğru tepki verir. Ama olumlu bir haber akışı gelmediği sürece defansif modda 10.600'ü korumaya çalışacağımız bir hafta olacak gibi gözüküyor.
Evet, biraz piyasa keyifsiz açıldı. Vadelilere baktığınız zaman Akbank %3, Yapı Kredi %2, İşçi %1.7, Garanti 1.30. Evet, ciddi bir satışta başladık. Viop tarafı %1.7 oldu. Tatsız bir başlangıç olacak. 11.600 zaten muhtemelen kırılıp 10.380, hani sabah söylemiştik ki 10.600 önemli bir destek olacak. 10.380 onun altında bölge var. Muhtemelen 10.380'e yaslanacağız. Muhtemelen arkadaşlar dediğim gibi bu hafta siyaset gölgesi olacak. Bakacağız, göreceğiz. Herkese kolay gelsin.
Piapiri, piyasanın piri.